Doktor İsmail Boz'u kürsüye arz ediyorum.
Rektörüm, Sayın Hanımefendi, kıymetli rektör yardımcılarım, değerli akademisyenlerimiz ve çok kıymetli öğrencilerimiz, hepiniz 2024-2025 akademik açılış törenimize hoş geldiniz. Fiili olarak malumunuz 16 Eylül itibariyle açmış bulunuyoruz ama bu da resmi ritüelin, törenin bir parçası olarak açılış dersimizi bugün gerçekleştireceğiz. Size çok kısaca açılış dersleriyle ilgili, tabii lafın, sözün üstadı ve sahibi Sayın Rektörümüz buradayken çok fazla da uzatmayacağım. Açılış derslerinin şöyle bir kısa tarihçesini, açılış dersi nedir, bu nasıl bir uygulamadır diye bundan biraz bahsetmek istiyorum. Üniversitelerdeki açılış dersleri genellikle ya açılış konuşması ya da açılış dersi şeklinde ifade edilir. Derini tarihi köklere sahip uzun süredir devam eden akademik bir gelenektir. Ben ilk olarak bununla 1984 yılında İstanbul Üniversitesi'nde, şu an yaşıyor mu bilmiyorum ama kıymetli anayasa hukukçumuz Orhan Aldıkaçtı'nın bir dersine katılarak ben görmüştüm. Çok güzel anekdotlarla, tarihi bir şuur kazandıracak şekilde güzel bir anlatımıyla böyle bir dersi nasıl böyle her şeyi bir araya getirip nasıl bir şevkle insanları döneme başlattığını görerek yaşadım. 83 girişliyim bu arada. 84'te ilk Orhan Aldıkaçtı'nın. Ondan sonra 1989'da doktoramı yaptığım sürede Imperial College'de ilk defa bir Nobel'li gördüm. Muhammed Abdüsselam, 79 fizik Nobel'ini alan Müslüman ülkelerden belki de ilk Nobel'li hoca, Pakistan kökenli. 1989'da da ona katılmıştım. 1992'de de aralıklarla tabii başkaları da ama bunlar benim aklımda yer eden, yani ben de fizikçi olacağım, kimya mühendisiyim, doktora yapıyorum. Muhammed Abdüsselam'ı dinledikten sonra ben de fizikçi olacağım demiştim kendi kendime. Tabii bu insanlara ne kadar şevk verdiğini, ne kadar önemli bir bakış açısı yarattığını, üniversitenin eğitim faaliyetlerinin tonunu, rengini, gidişatını, yönünü belirleyen, dün de birkaç gün evvel de duyduğum kadarıyla İstanbul Teknik Üniversitesi açılış dersinde Türkiye'nin medar iftiharı, gurur kaynağı Sayın Aziz Sancar hocamızı, biz de burada Aziz Sancar'dan hiçbir eksiği olmayan Sayın Süleyman Kızıltoprak hocamızı da ağırlamaktan şeref duyuyoruz. Açılış dersi dediğimiz gibi bir gelenektir. O senenin akademik faaliyetlerinin bir başlangıcı, ilk dersi ve bunlarla ilgili üniversitenin tonunu, rengini, bakış açısını her şeyiyle açıklayan önemli derslerden bir ilk ders olması hasebiyle önemli bir etkinliktir.
Rönesans ve aydınlanma dönemlerinde üniversiteler bildiğiniz gibi entelektüel düşüncenin, tartışmanın, keşfin merkezleri haline geldiler. O zamandan bu yana bilgi arayışını teşvik eden, işte modern üniversite sistemlerinde de daha çok teknolojik, inovasyon ve benzeri konularda üniversitenin bakış açısını anlatmaya yardımcı olan dersler niteliğinde oluşmaktadır. Biz de malumunuz Cumhuriyetimizin kuruluşunun 101. yılında Türkiye Yüzyılında Seminerler serisini 29 Ekim 2024'ten itibaren, 2023'ten itibaren başarıyla devam ettiriyoruz. Şu an 100'ün üzerindeyiz bildiğim kadarıyla. İnşallah bunları da 29 Ekim 2024 tarihinde 101 sayısı ve üzerine geçerek güzel bir şekilde taçlandırmış olacağız. Bu serinin bir parçası ve akademik açılış dersimizi vermek üzere Sayın Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Rektörü, kıymetli arkadaşım Profesör Doktor Süleyman Kızıltoprak'ı da burada ağırlamaktan duyduğum şeref ve memnuniyeti bir kere daha ifade etmek istiyorum. Daha fazla vaktinizi almadan sözün sahibi, üstadı, kıymetli hocamı kürsüye davet etmek istiyorum.